Sizinle yeni bir oyunumuz var. Araba oyunu. Tabii ki de Etiket Tofaş, Etiket Tofaş, bir de Doğan Şahin oynarız. Abone olup da like atmayı da unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Hangi arabaya gitsek? Arkadaşlar çok iyi bir tane araba var. Bakın şimdi göstereceğim. Bakın. Şu renkli bir araba. Bakın. Böyle arabası olanlar abone olup like atsın. Of. Oo. Bu araba da var tabii ki de. Bence bu arabayla çıkalım. Önce şu arabayı bir modifiye yapalım. Hangisini yapsak? Seçelim. Şunu seçeceğim. Uf, güzelmiş. Şu güzelmiş. Şunu mu yapsak? Of, güzelmiş. Bu arabanın gözlerini yapmak lazım. Bakalım çıkartma. Ya öf ya, çıkartma yapmayacağım. Onun yerine hangisini yapsam? Hangisini yapsam acaba? Bunu mu yapsam? Oo. Polis arabası. Yapalım. Oo, polis arabam oldu vallahi. Bu kadar yeter. Çıkalım. Başlatın diyeyim. Ya arkadaşlar reklam giriyor sürekli ya. Bir kere de reklam girmezse iyi olacak. Şöyle yapalım. İnterneti kapatalım. Böyle interneti kapattım. Arkadaşlar mikrofon böyle yaptık. Başlıyoruz şimdi. Birazdan reklamımız biter. Hı? Ne bu tablet ters döndü ya? Hı, şimdi oldu. Arkadaşlar tabletler ters dönebiliyor. Lütfen beni affedin. Ne oldu ya? Devam edelim. Lütfen ol.